Merhabalar. Faberlic Direktörü Fatma Akpınar ben. Sizlere Matrigenic gece gündüz kremleriyle geldim arkadaşlar. Ne yapar bu Matrigenic gece gündüz kremleri? Cildimizde sarkmayı büyük oranda önlemeye yardımcı olur. Kırışıklıklarımızı gidermeye ve cildimize hepimizin istediği o güzel ışıltıyı vermeye yardımcı olur arkadaşlar. Novafem teknolojisiyle üretilmiş olması da ürünümüzün cildimizin en alt tabakasına kadar inip oradaki hasarları büyük oranda onarıyor olması. Ve bu ürünleri faydasını büyük anlamda görmek için sabah akşam kullanmaya özen göstermemiz ve kullanmadan öncesinde de cildimizi güzel bir temiz, temizleyiciyle temizleyip, tonikleyip daha sonrasında gündüzse gündüz kremimizi, gece yatmadan önce de gece kremimizi kullanmamız bizim bu işi kısa yoldan çözmemize neden olacaktır. Eğer kendinizi güzel hissetmek istiyorsanız, cildinizin ışıl ışıl parlamasını istiyorsanız Faberlic Matrigenic gece gündüz kremimizi yanı başımızdan eksik etmeyelim. Güzel günlerde Faberlic'le kalmaya devam edelim.